Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümü. Öncelikle geceye bu sözle başlamak istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Ya sen başlamasaydın tam ben başlayacaktım.
Evet.
Cumhuriyetimizin 102. yılı münasebetiyle çok güzel bir mekanda bunu kutlamak için bulunduk. Gecemiz güzel geçecek diye düşünüyorum ki içeriği bayraklarımızla, Ulu Önderimizin hologramlarıyla döşemişler. Muhteşem bir ortam içeride. Sanki o da bizimleymiş gibi.
Evet.
Güzel bir gece olacak bizler için.
Doğum günü etkinliği.
<laughs> Ben normalde doğum günü kutlamayı hiç sevmem ama sevgili sevdiceğim 2 gün önceydi benim doğum günüm.
Evet. Hı hı.
Hazır böyle güzel bir gecedeyiz. Onu da araya sıkıştırdık diyelim.
Çok güzel, çok şık gözüküyorsunuz. Uyumunuz da harika. Geceye hazırlanırken hanginiz daha çok yardımcı oldu birbirine?
Teşekkür ederiz.
Onu söylemek istiyorum.
Vallahi ayrı ayrı hazırlandık diyebilirim.
Evet.
Ben biraz daha klasiğe kaçıyorum genelde bu tarz gecelerde.
Hı hı.
Sena hem klasik hem spor yapabiliyor ama ayrı ayrı hazırlandık geldik.
Evet. Peki, projelerinizden bahsedelim. Yakında çıkacak yeni bir filminiz var. Nasipse Olur 2.
Evet.
İlk film çok sevildi. 6 yıl aradan sonra yeni film geliyor.
Yani çok heyecanlıyız. Hatta daha önce de söylemiştim. İkinci film için ilk filmden daha da heyecanlandım. Çünkü birinci film dediğiniz gibi çok fazla izlendi.
Evet.
Bayağı rağbet gördü. Bu bizim çok hoşumuza gitti ve araya bu kadar zaman girdikten sonra aynı ekiple, aynı güzelliklerle ikinci filmi çekiyor olmanın bir heyecanı vardı hep içimizde. Bir ay boyunca bu sürdü, çekimler boyunca. Bitirdik. Şimdi de 28 Kasım'da kısmetse sinemalara giriyoruz. Umarım seyircimiz bire gösterdiği ilgiyi ikinci filmimize de gösterir. Umarım beğenirler ve eğlenirler.
Umarım gişede başarılar diliyorum ben de. Peki Sena Hanım'la ilişkiniz nasıl gidiyor? Ondan bahsedelim biraz.
Nazar değmesin diyelim. Şöyle yapalım.
Maşallah diyelim biz de.
Nazar değmesin, gayet güzel gidiyoruz.
Peki ilişki... Hı hı.
Görüşebildiğimiz kadarıyla güzel gidiyoruz biz. O da çünkü çok sık çalışıyor biliyorsunuz.
Peki evet. Hayranlarınız tarafından gerçekten sosyal medyadan merak edilen bir çiftsiniz.
Evet.
Hayranlarınız da en çok merak ettiği konulardan biri ilişkide kim daha baskın, kim daha romantik. Bunları biraz açıklamak ister misiniz?
Baskınlık diye bir şey yok. Her şey eşit.
Evet.
Peki kim daha romantiktir? Sürpriz yapmayı sever misiniz ya da?
Karar veremedim ben.
Sena değil.
Sena.
Ben de romantiyimdir ama Sena benden biraz daha romantik.
Peki sürprizler yapar mısınız Sena Hanım'a?
Ben çok sürpriz yapmam galiba ya. Ya sürprizi sevmiyorum pek.
Yani
Normal hayatım, kendi hayatımda da sürprizi çok sevmem. Yani bir şeyin planlı programlı olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani bir anda bir şey gelmesi beni bile şaşırtır yani. Bu doğum günüm işte demin bahsettiğim şey buydu.
Evet.
Ben doğum günü kutlamayı bile sevmem.
Sürpriz yapılması da pek hoşuma gitmez açıkçası. Hani haberim olması gerekiyor. <laughs> O yüzden böyle bir şey yaparken bile her sene canım diyor şunu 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 davet etsek ya istemiyorum.
Hiçbir şeyi habersiz yapamıyorum. Her şeyi.
Bir şey kutlamayalım ne olur. Benden habersiz olmasın hiçbir şey. Ben de doğal olarak beceremiyorum galiba. Hem sevmediğim gibi karşı tarafa da yapamıyorum sanırım.
Peki doğum gününüzde aldığınız maddi veya manevi en değerli hediye sizin için ne oldu? Ya da Sena Hanım size ne hediye aldı? Alacak mı?
Kendisi hediye çünkü.
<laughs> Ondan şüphemiz yok.
Onun kendisi hediye.
Hayranlarınız tarafından da şüphesi yok da.
Onları konuşmayalım. Hediyeler boş ver. Oralara girmeyelim.
Efendim çok da güzel giden ilişkiniz var.
Hı.
Bunu evlilikte taçlandırır mısınız? Ya da yakın bir zamanda evlilik gelir mi? Ya da bir evlilik teklifi.
Yakın zamanda mı bilmiyorum ama o zaman gösterecek. Biz çok mutluyuz.
<laughs> Aynen.
Böyle gittiği sürece illaki o da taçlanacaktır yani.
Kısmet.
Nasıl bir evlilik teklifi beklersiniz Sena Hanım?
<laughs> İyice özele giriyoruz.
Doğal mı ya da böyle hani şatafatlı bir şey bekler misiniz?
Ya hiç onu düşünmedim ama tabii ki en samimi, en içten şekilde <laughs> olanını tercih ederim diyeyim. <laughs>
Önemli olan o.
Peki yeni filminiz dışında başka bir projede görecek miyiz sizi? Var mı çalışmalar?
Az çok biliyorsunuzdur. Son anda Hudutsuz Sevda iptal oldu.
Hı hı.
Yeraltı projesine başladık şimdi.
Evet.
Yine aynı ekiple, aynı yapımla beraberiz.
Hı.
Kısmetse Kasım sonu gibi, Aralık başı gibi başlıyoruz ve Ocak'ta yayın olması planlanıyor. Umarım bir aksilik olmaz. Sağlam bir proje geliyor.
Dizi mi olacak, film mi efendim?
İnsanlara dizi olacak. Yine Now TV'de olacak büyük ihtimalle.
Evet.
Yine Medyapım'la ve Bahadır Özdener kalemiyle aynı şekilde çıkıyoruz.
Hı hı.
Çok sağlam bir proje geliyor diye düşünüyoruz.
Peki karakteriniz veya partneriniz belli mi? Herhangi bir şey oluştu mu dizi hakkında yoksa?
Şu an benim karakterimin partneri yok diye biliyorum.
Evet.
Ve umuyorum ki en sonunda kötü bir karakterle giriş yapacağım.
Hı hı.
Hudutsuz Sevda'da Fikret de kötü gibi lanse edildi ama aslında iyi bir adamdı. Burada Merdan sanırım gerçekten kötü olacak.
Peki Sena Hanım, sizden bahsedelim. Projeler var mı? Ne olacak? Nasıl gidiyor?
Mehmet Fetihler Sultan projesindeyim şu anda.
Evet, biliyoruz.
3. sezonumuza başladık.
Hı hı.
Gayet güzel gidiyoruz.
Nazar değmesin.
Evet.
Maşallah diyelim.
4 olsun, 5 olsun, 6 olsun.
<clears throat> Aynen. Evet inşallah. Kadromuz da güçlenerek ilerledi bu sene. Güzel gidiyor. Hatta 2 gün önce bir ödül aldık.
Evet.
Dizimiz en iyi dizi ödülü aldı Best of ödül töreninde. Mutluyuz. Motive eden şeyler tabii bunlar.
Diziye Ertan Bey de katıldı. Peki efendim denk geliyor musunuz?
Evet, sevgili Ertan Saban katıldı, Serhat Kılıç katıldı, Gürkan Uygun, Saadet Işıl Aksoy, çok güzel isimler katıldı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi.
Evet, kesinlikle daha da güzelleşti kadromuz.
Muhteşem kadro.
Saadet Hanım'la da çok iyi anlaşıyorsunuz aslında.
Evet, tabii yani dünya tatlısı bir insan. Zaten ilk tanıştığımızdan da o enerjiyi aldık birbirimizde. Çok güzel paslaşıyoruz sahnelerde. Her şey güzel gidiyor.
Sen de.
Teşekkür ederim.
Peki Burak Bey, son olarak size bir şey sormak istiyorum. Filmde fragmanlardan izlediğimizde şarkı da söylüyordunuz.
Evet.
Müzik kariyeriniz de var. Müzikal okudunuz.
Geçmişte evet müzisyenliğim var.
Evet. Geçmişte müzik... Hı hı.
Onu bazı dizilerde ve filmlerde değerlendirmeye çalışıyoruz. Senaristimiz ve yapımcının da tabii ki isteğiyle olan şeyler bunlar.
Evet.
Bu filmde de öyle bir sürpriz yaptık. Zaten fragmana konduğu için artık bu spoiler'a girmeyecek.
Evet.
En sonunda Gökhan'ın elinden bir şey geldiğini görüyoruz aslında hikaye gereği. Hep annesinin ve karısının karşısında ezilen o adamın elinden hiçbir şey gelmeyen bir adamın bir anda içinden bir cevher çıkıyor.
Hı hı.
Meğer de o da müzikmiş. Yani onu göreceğiz filmde ve bu yine komedi ağırlığıyla ilerleyecek bir durum aslında. Sonradan yine drama döneceğiz ama seyirciyi sürprizler bekliyor diyelim biz filmde. Güzel olacak.
Peki oyunculuğunuzun yanında bir albüm, müzik, sanat gelir mi?
Yok. Pandemi döneminde şükür ki atlattık o günleri. YouTube'da bir kanal açıp aslında sırf zaman geçirme amaçlı müziğe biraz ağırlık vermiştim çünkü başka bir şey yapamıyorduk.
Hı hı.
Ama ondan sonra tekrar setler yoğunlaşınca oyunculuk çok ağır biliyorsunuz.
Evet.
Müziğe zaten vakit kalmıyor. Artık o benim en büyük hobim, en büyük aşkım olarak kenarda, arkadaş ortamında kalıyor.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, mutluluklar.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir detay daha alabilirsin.
Tabii ki.